Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, bir tane balıkçıma gittim. Balıkçımdan bir tane büyük bir palamut aldım. Bu palamut inanın bence bir, bir buçuk kilo var. Bir kilodan çok fazla olduğu kesin. Bir balık bakın bu. E, güzelce böyle tepsimde yağladım. Şöyle güzelce borcamımda yağladığım tepsimde bir güzel fırında e, palamut yapacağım arkadaşlar. E, bu kışa artık havalar işte bu havalar biraz soğuduğu için bir, e, bir aydır aşağı yukarı birkaç kez e, palamut yaptım. Ama bu sefer de sizlerle paylaşayım istedim. E, biz daha çok hamsi severiz ama o yüzden pek palamut o kadar da çok sık yediğimizi söylenemez. E, hamsi seviyoruz ama dedim bir değişiklik olsun yine bugün. Bazen arada bir yapıyorum. Bu üçüncü ya da dördüncü kezdir. E, bunu da arkadaşlarımla paylaşayım dedim. Bunun için bana böyle yarım demet maydanoz, üç dört tane defne yaprağı da katacağım buna. iki büyük boy e, soğan, iki tane de patatesim var. Onları da hazırladım ve bir tane de şöyle limonum da var arkadaşlar. Bir tane de limonu bir güzel üzerine keseceğim. E, bir güzel tepsime yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu e, sizlerle paylaşacağım. E, bunları gösterdim. Yerleştirirken de sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle bir tane büyük boy soğanımı altına kestim. İki büyük boy soğan demiştim. Birini altına kestim tepsimin. Bir tane de e, patatesimi yine büyük boy patatesimden iki taneydi. Bir tanesini yine dibine böyle yerleştirdim. Şimdi bundan sonra da balıklarımı böyle böyle bir güzel e, yerleştireceğim borcamımı arkadaşlar. Onun üzerine yine soğanımı, şöyle soğanımı, patatesimi ve sebzelerimi koyacağım. En son domates ve daha sonra e, maydanoz en son koyacağım arkadaşlar. Herhalde bu tepside bir inşallah alır. E, balık bayağı bir varmış. Kocaman borcam ve bir balık bu kadar büyük olur mu diye düşündüm vallahi. E, maşallah bayağı da büyümüş yani. Şöyle bir güzel yavaş yavaş koyup yerleştireyim bunları. Şöyle arkadaşlar. Evet, tepsim bir güzel doldu. Bakın. Kocaman borcamımı, balığımı güzelce yerleştirdim. Şimdi üzerine bir tane daha soğanım ve bir tane daha patatesim var. Üzerinde sebzelerimi yerleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tepsimi bir güzel tekrar balığımın üzerine soğanlarımı, patateslerimi ve domateslerimi yerleştirdim. Şimdi şöyle dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum böyle kabıma. Yarım demet maydanozu ince ince üstü, içine doğradım. Yani öyle bütün bütün koyduğunuz zaman yanıyor ama ben bunu böyle döktüğüm zaman içine de gidecek, her tarafına dağılacak. Ee, çok fazla Ee, ha, iki yemek kaşığı da ben buna ev yapımı domates salçamdan koydum. Ee, bir tane limonu da güzelce ince ince kıydım. Ee, onları da bir güzel e, defne yaprağımı da en son üstüne koyacağım. Ve fırınımı şu an çalıştırdım. iki yüz derecede çalıştırdım ama e, fırınına göre değişiyor. iki yüz iki yüz elli derecede olabilir. Ee, sanıyorum büyük ihtimal yarım saat hemen hemen de pişiririm arkadaşlar. Böyle malzemelerim hazır. Şimdi bunları bir güzel böyle balığımın üzerinde gezdireceğim şahane bir şekilde. Çok aşırı su falan koymak yok. Ben yarım çay bardağı su kullandım. Yağ, salça, e, maydanoz, bir çay kaşığı e, pul biber, bir çay kaşığı da karabiber kullandım. Ama o tamamen sizin kendi seçiminiz. Bir tatlı kaşığı da tuz e, kullandım tabii ki de. Ben aslında tuzu çok da söylemekten yana değilim. Çünkü herkesin e, yeme şekli var. Bazı insan hiç tuz kullanmadan da e, yemek yapabiliyor. Çünkü tansiyon hastası oluyor, bilmem ne oluyor. Ben şey olarak söyledim. Yine de bir tatlı kaşığı koydum. E, tuz seçimi tamamen sizin kendinize kalmış şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar evet, palamut balığım balığım pişti. Çok güzel fırında. Bakın şöyle gördüğünüz gibi misler gibi oldu. Şöyle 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 göstereyim sizlere. Tavsiye de yapmanızı tavsiye ederim. Çok basit yapılan bir şey. Hiç uğraşmayın. Kızartması biliyorsunuz biraz palamutun ağır olur. Yağlı bir balık olduğu için. E, o yüzden tepside yapmanızı tavsiye ederim. Hem bu arada içinde yanında yeşilleri olur. İşte domatesi, soğanı, patatesi. Yalnız ben sivri biber koymayı unutmuşum arkadaşlar. Ama sizler koyarsanız da güzel olur. Yoksa da koymayabilirsiniz. Benim olduğu halde unuttum yani arkadaşlar. Yeşil e, uzun sivri biber de katacaktım ama işte kısmet değilmiş, unuttum ama olsun, yine de çok güzel oldu. Çok güzel bir öğün olacak şimdi. Nevine Mutfağı'ndan bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.